Marcus Junius Brutus, milattan önce seksen beş yılında Roma'da doğdu. Genç yaşta felsefe ve retorik eğitimi aldı. Stoacı felsefeye büyük bir ilgi duyuyordu ve bu onun karakterini şekillendirdi. Brutus, Roma'nın soylu ailelerinden birine mensuptu ve cumhuriyetçi değerlerle büyüdü. Annesi Servilia, Jules Caesar'ın yakın arkadaşıydı. Bu da Brutus'un Sezar ile erken yaşta tanışmasını sağladı. Brutus gençliğinde Jules Caesar'ın yakın çevresinde yer aldı. Sezar, Brutus'a büyük bir güven duyuyor ve onu önemli görevlere atıyordu. Ancak Brutus, Sezar'ın giderek artan gücünden rahatsızlık duymaya başladı. Roma Cumhuriyeti'nin değerlerine bağlı olan Brutus, Sezar'ın diktatörlüğe doğru ilerlemesini endişeyle izliyordu. Milattan önce kırk dokuz yılında Sezar, Roma İç Savaşı'nı kazandı ve Roma'nın tek hakimi haline geldi. Milattan önce kırk dört yılında ise ömür boyu diktatör ilan edildi. Bu durum, Brutus ve diğer cumhuriyetçi senatörler için bardağı taşıran son damla oldu. Sezar'ın gücü Roma Cumhuriyeti'ni tehdit ediyordu ve Brutus, Cumhuriyeti korumak için harekete geçmeye karar verdi. Brutus, Sezar'ı öldürme planını diğer senatörlerle birlikte hazırladı. Suikastçılar arasında Gaius Cassius Longinus da vardı. Brutus, başlangıçta bu plana karşı çıksa da, Sezar'ın gücünün Roma'yı yok edeceğine inanarak suikasta katılmaya ikna oldu. Suikast, milattan önce on beş Mart tarihinde gerçekleştirilecekti. Milattan önce kırk dört yılının on beş Mart'ında Sezar, Senato binasına girdi. Suikastçılar onu çevreledi ve bıçaklamaya başladı. Sezar, Brutus'un da saldırıya katıldığını görünce şaşkınlık ve hayal kırıklığı içinde "Sen de mi Brutus?" diye haykırdı. Bu sözler tarihe geçti ve Brutus'un ihanetini simgeleyen bir an oldu. Sezar yirmi üç kez bıçaklandıktan sonra öldü. Suikastçılar Roma Cumhuriyeti'ni kurtardıklarını düşünüyorlardı. Ancak olaylar bekledikleri gibi gelişmedi. Roma halkı Sezar'ın ölümüne öfkelendi ve Brutus ile suikastçılar halkın tepkisinden korkarak kaçmak zorunda kaldı. Brutus Roma'dan kaçtı ve doğuya gitti. Burada Sezar'ın ölümünden sonra patlak veren iç savaşta cumhuriyetçi güçlerin liderlerinden biri oldu. Ancak Sezar'ın destekçileri, özellikle Marcus Antonius ve Octavian, Brutus ve taraftarlarına karşı büyük bir ordu topladı. Milattan önce kırk iki yılında Filippi Savaşı'nda Brutus, Marcus Antonius ve Octavian'ın güçlerine karşı savaştı. İlk savaşta başarılı olsa da ikinci savaşta yenildi. Brutus, savaşın kaybedildiğini anlayınca intihar etti. Ölmeden önce, "Erdem, sen bir kelimeden ibaretsin," diyerek hayal kırıklığını ifade etti. Brutus'un hikayesi, Roma Cumhuriyeti'nin sonunu simgeler. Onun Sezar'a ihaneti, hem kişisel bir trajedi hem de tarihsel bir dönüm noktasıdır. Brutus, Cumhuriyeti korumak için yola çıkmıştı. Ancak eylemleri Roma İmparatorluğu'nun kurulmasına yol açtı. Bu hikaye güç, ihanet ve trajedi temalarıyla bugün bile insanları etkilemeye devam ediyor. Bu video Engin Dedektör Teknolojileri tarafından hazırlanmıştır.